Allah katında zina, yani nikah olmadan bir kadınla cinsel ilişkide bulunmak Kur'an-ı Kerim'e göre nedir? Fuhuştur. Fuhuş nedir? Pisliktir. Bakın pislik. Allah'ın pislik saydığı bir cürüm zina. Nikah olmadan hiçbir şekilde bir başka kadınla cinsi ilişkide bulunamazsınız. Ama bugünkü rejim, bugünkü sistem genel evleri, umumhaneler açarak nikah olmadan para karşılığı orada erkeklerle kadınların zina etmesine müsaade ediyor mu etmiyor mu? Pislik nereden kaynaklanıyor siz söyleyin? Sistemden kaynaklanıyor. Devletten kaynaklanıyor. Bizim geleneğimizde, bizim tarihimizde devlete ne derler siz söyleyin? Devlet baba. Devlete baba demezler mi? Devlet baba. Devlet babadır. Çünkü himaye ediyor. Emniyetimizi sağlıyor. Irzımızı, namusumuzu koruyor. Devlet. Vatandaşlar da devletin neyi olur? Kadınlar devletin neyi olur? Erkekler devletin neyi olur? Kadınlar devletin kızları olur. Erkekler de çocukları olur. Baba, çocuklar gibi. Şimdi bir baba kendi kızını zina etsin diye erkeklere satarsa bu babaya ne derler? Pezevenk derler ya. Pezevenk. Deyyus. Davat. Ne derse de. Aynı şeyi devlet yaptığı zaman niye suç sayılmıyor? Devlet de şu anda pezevenk değil mi? Aynı şey yapıyor. Kadınları para karşılığı genel evinde satıyor mu satmıyor mu? Niye? İşte pislik nereden kaynaklanıyor? Rejimden ve sistemden kaynaklanıyor. Bunları anlamadan Müslümanlık olmaz. Bunları anlamadan temiz toplum olmaz. Bunları izah etmeden temiz toplum yapamazsınız. Mümkün değil. Pislik rejimden geliyor.
Hocam bir dakika.
Rezaletten geliyor.
Verdiğim kağıda bir bakıverin lütfen.
Ondan sonra efendim uzun bir yazı var. Şiir yazmış bir de. Başka zaman okuruz inşallah. Vaktim hiç yok. Ben de deminden beri vakit yok yakınıyorum tabii. Düşünün ki hadise, sistem, hatta daha da felaketi, daha da rezaleti İstanbul'daki bu umumhaneyi, genel evini işleten, bu İstanbul'daki umumhanenin işletmesini de mutlaka kastı mahsustur diyorum ben yani. Bundan kasıt var. Bir Ermeni karısına vermişler işletmesi. Ermeniler İslam'ın düşmanlarıdır, Hz. Muhammed'in düşmanlarıdır. Ermeni. Tarihimizin en büyük düşmanı Ermenilerdir. Tarihimizin, kültürümüzün, ülkemizin, bölgemizin en büyük düşmanlarıdır. En büyük düşmanımıza bakın umumhane işletmeciliği verilmiş. Bu da kafi gelmemiş. Orada çok, kadınları çok daha iyi satıyor, satışı iyi yapıyor, fuhuş sektörünü iyi işletiyor diye her sene vergi vererek, fazla vergi vererek rekor kırıyor diye bir de bu kadına şeref madalyası verilmiş mi verilmemiş mi? Vallahi verilmiştir. Sistem bu kadar kirliyken vallahi toplum temiz olamaz, billahi toplum temiz olamaz. Bunları düşünmeden namaz namaz kılmayın, hacca maca gitmeyin Müslümanlar. Bizim derdimiz burada, bizim davamız burada, bizim mücadelemiz burada olacak.